Ülkeler Okulda sunar. Bizans geri dönüyor. Çocuklar, Noob izin aldığında onun yerine Yunanistan gelecek. Anladım, hocam.
Anladım hocam.
otuz beş dakika sonra. Evet çocuklar, üçüncü soruya geç. Tüh be, zil çaldı. Bir dahakine o soruyu çözeriz. Oğlum siz göreceksiniz lan. Neyse, en iyisi ben de çıkayım. Kardeşim, ne yapsak acaba? Bilmiyorum kardeşim. Lan ne oluyor? Ha ha ha! İşinizi bitireceğim. He? Nereye gitti bu? Bö!